Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi ile meclis üyeleri Hamit İnan ve Ahmet Akyüz, Uzungöl'deki turizmcilerle bir araya gelerek istişarelerde bulundu. Toplantıda özellikle kış döneminde Uzungöl'de turizm aktivitesinin devam etmesi için yapılması gerekenler görüşüldü. Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Nariman Dzelyalov, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret ederek işbirliği konularında istişarelerde bulundu. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası tarafından Uluslararası Antalya Turizm Fuarı'nda açılan standta şehrin sağlık turizmi olanakları tanıtıldı, sağlık kuruluşları iş görüşmeleri gerçekleştirdi. Özellikle diş tedavileri ve estetik cerrahide Trabzon'a büyük ilgi olduğu, katılımcı firmaların verimli iş görüşmeleri gerçekleştirdiği vurgulandı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen yapay zeka çağında işletmeler ve yeni trendler eğitimine firmalar yoğun ilgi gösterdi. KOSGEB Başkan Yardımcısı Selim Serkan Ercan, KOSGEB Ekosistem Destekleri Daire Başkanı Muhammed Mustafa Kurt ve KOSGEB Trabzon İl Müdürü Hakan Demirci, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Trabzon Büyükşehir Belediyesi tarafından TÜBİTAK İşbirliği ile Özdemir Bayraktar Bilim Merkezi'nde Trabzon Bilim Festivali düzenlendi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası da açtığı standta odanın çalışmaları hakkında ziyaretçileri bilgilendirdi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası ile TOBB Trabzon İl Kadın Girişimciler Kurulu tarafından kooperatifçilik eğitimleri düzenlendi. Anadolu Sigorta ve NTV İşbirliği ile gerçekleştirilen Anadolu Buluşmaları kapsamında düzenlenen ve gazeteci yazar Noyan Doğan'ın moderatörlüğünü üstlendiği NTV Bakış programında Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi de yer aldı. KTÜ Rektör Vekili Profesör Doktor Ali Temiz, İş Bankası Yönetim Kurulu üyesi Gaffar Öney ve Anadolu Sigorta Genel Müdürü Mehmet Tuğtan'ın da konuşmacı olarak katıldığı programda Başkan Çelebi, Trabzon'un ekonomisi hakkında görüşlerini aktardı. Trabzon'da marina kurulması için çalışmalar yapmak üzere 2026 Mart ayında Mavi Ekonomi Zirvesi'ni düzenleyecek olan Trabzon, Darıca Yat Spor Kulübü'nün başkanı Yunus Emre İshak ile marina projeleri yürüten Rus firması Alliance Marine Development CEO'su Olga Şebzukova arasında işbirliği protokolü imzalandı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi, YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar'ın katılımıyla düzenlenen Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin 2025-2026 akademik yılı açılış törenine katıldı. Trabzon Valisi Aziz Yıldırım ve Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti.
Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası ile Trabzon Kanuni Anadolu Lisesi arasında eğitimde işbirliği protokolü imzalandı. Türk-Alman Ticaret ve Sanayi Odası Seçimli Olağan Genel Kurulu, Türkiye Cumhuriyeti'nin Berlin Büyükelçiliği'nde gerçekleştirildi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erkut Çelebi, yeniden Türk-Alman Ticaret ve Sanayi Odası yönetiminde yer aldı. Başkan Çelebi ayrıca TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu ile Türk-Alman Ekonomi Konferansı'na da katıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Doğu Karadeniz Odalar ve Borsalar İstişare Toplantısı Samsun Ticaret ve Sanayi Odası'nın ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi'nin katıldığı toplantıda turizmden ulaşıma, yatırımlardan teşviklere kadar yapılacak çalışmalarla ilgili görüş alışverişinde bulunuldu. Sonuç bildirisinde sektörlerin karşılaştığı sorunlar ve çözüm önerileri dile getirildi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası, Trabzon Ticaret Borsası, Of Ticaret ve Sanayi Odası ile Gümüşhane Ticaret ve Sanayi Odası ortaklığında yürütülen gıda sektöründe bölgesel işbirliği ve ihracat kapasitesi geliştirme URGE projesi kapsamında dış ticaret kuralları eğitimi gerçekleştirildi. Trabzon Valisi Aziz Yıldırım Başkanlığında gerçekleştirilen İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurulu toplantısına TTSO Başkan Yardımcısı Ali Haydar Baş katıldı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen ve odanın konaklama sektöründeki üyelerinin katıldığı toplantıda geçtiğimiz turizm sezonunun değerlendirmesi yapıldı, önümüzdeki sezonla ilgili yapılacak çalışmalar istişare edildi. Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası heyeti Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. İşbirliği konularının görüşüldüğü ziyarette iki oda arasında kardeş oda protokolü imzalandı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen toplantıda KOSGEB tarafından yürütülen kapasite geliştirme destek programı ve bu kapsamda verilen destekler konusunda oda üyesi firmalar bilgilendirildi. Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı ile ulusal ve uluslararası paydaşları tarafından yürütülen mavi ekonominin geliştirilmesinin amaçlandığı Blue Gates projesinin faaliyetlerinden olan Black Sea, Blue Tech Demo Days toplantısı Trabzon'da gerçekleştirildi. TTSO Başkanı Erkut Çelebi, Yerel Kalkınma Hamlesi programı kapsamında Trabzon'da desteklenen öncelikli sektörler arasında yer alan su ürünleri üretimi ve işlemesine 2 ay gibi kısa bir başvuru süresinde bile 8 firmanın başvurduğunu söyledi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi, KTÜ Makina Mühendisliği bölümünde düzenlenen geleneksel mekanik kumpas takdim törenine katılarak 1. sınıf öğrencilerine mühendislikte önemli bir ölçme aleti olan kumpaslarını takdim etti. Gazze'de yaşanan insanlık dramına dikkat çekmek amacıyla aralarında Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın da bulunduğu Trabzon'daki 26 meslek odası ve sivil toplum örgütü yürüyüş düzenledi ve basın açıklaması yaptı.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği desteğiyle geliştirilen, kadınların tarımda daha etkin olmaları ve katma değerli ürün üretmelerinin hedeflendiği Tarımda Kadın Eli projesi kapsamında "Toprağın Yeni Dönemine Birlikte Hazırlanalım" sloganıyla düzenlenen Kadın Çiftçi Eğitim Kampı'nın son dönemini başarıyla tamamlayan kursiyerlere sertifikaları verildi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu ve Meclis Başkanlık Divanı Heyeti, Trabzon İl Emniyet Müdürlüğü görevine atanan Ali Loğoğlu'nu ziyaret ederek yeni görevinde başarı dileklerini iletti. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi, başvuruları 2 Ekim'de başlayan TOBB Nefes Kredisi'ni kullandıracak bankaların bölge ve şube müdürleriyle bir araya geldi. Çelebi, Nefes Kredisi'nin daha önce bu krediyi kullanmamış ve gerçekten ihtiyacı olan firmalara kullandırılması konusunda hassasiyet gösterilmesi konusundaki temennisini iletti. Trabzon Cumhuriyet Başsavcılığı Denetimli Serbestlik Müdürlüğü Koruma Kurulu Başkanlığı'nın 2025 yılı Eylül ayı olağan toplantısı yapıldı. TTSO Başkanı Erkut Çelebi'nin de katıldığı toplantının ardından Avrasya Pazarı'nda denetimli serbestlik yükümlüleri tarafından üretilen ürünlerin yer aldığı Umut Atölyesi Hediyelik Eşya Dükkanı'nın açılışı gerçekleştirildi. Trabzon Dünya Ticaret Merkezi arazisi üzerindeki otel, fuar ve kongre merkezinin Trabzon İş Dünyası tarafından satın alınması için ortak bir girişim grubu kurulmasına yönelik ilk toplantı Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliğinde düzenlendi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Müşterek Meslek Komitesi toplantısı yapıldı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası tarafından hazırlanan şehirdeki ve bölgedeki tekstil, hazır giyim ve konfeksiyon, deri mamulleri, ayakkabı imalatı ve bu ürünlerin toptan perakende satışını yapan firmalarının ihracat, üretim ve istihdam kapasitelerinin artırılmasının hedeflendiği TR90 Bölgesel Tekstil ve Ayakkabı Kümelenmesi URGE projesinin sonuç toplantısı gerçekleştirildi. Bozüyük Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Veli Çelik, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret ederek Başkan Erkut Çelebi ile görüştü. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası tarafından yürütülen ve Ticaret Bakanlığı'nın HİSER projeleri çerçevesinde desteklediği Trabzon Sağlık Turizmi Projesi değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Trabzon'da çeşitli etkinliklerle kutlanan Cumhuriyet Bayramı'na Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi de katıldı.
Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi ve yönetim kurulu üyeleri çeşitli açılışlara katıldı. Odaya gelen heyetlerle görüşmeler gerçekleştirildi.
Yaşadığınız toprakların yüzde kaçını gördüğünüzü biliyor musunuz? Peki ya evden en fazla kaç kilometre uzaklaştığınızı? İşte burası evden uzaklaşmak için mükemmel bir ikinci adım. Türkiye inanılmaz bir coğrafya.